Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Yağız'la birlikte P U B G oynuyoruz. Merhaba Yağız. Merhaba arkadaşlar. Hemen başlayalım. Oyunun sesini biraz kıstım arkadaşlar. Çünkü çok sesi çıkıyor. Şöyle şunu şu altta veya şu köşede kalsın. Evet arkadaşlar. Bugün P U B G'de rank kasacağız. Şöyle. Arenaya gidiyoruz değil mi kanka? Arkadaşlar böyle videoların devamını gelmesi istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar hedefimiz yüz elli abone olmak ama biz sürekli yüz kırk aboneydik. yüz otuz sekiz aboneye düşmüşüz. Lütfen abone olup like atın videolarımıza.
Evet arkadaşlar, son bayağıdır video gelmediği için çıkıyorsunuz herhalde. Arkadaşlar biraz yoğunduk şu aralar. Bu aralar tekrar video gelecek. Şimdi videoya geçelim. Hemen direkt şuraya atlayalım demeyiz. Şöyle gidelim bakalım.
yedi kişi var. Oha.
on dokuz, yirmi bir.
Bir kırk olur herhalde. Adam atladı, onu alırsın sen.
Silahım daha yeni oldu. Sen mi aldın bunu? Önümde bir adam var. Ve benim sadece kasem var. Çok iyi aldım.
Geliyorum.
Çekeceğim de çekerken vururum. Ya biliyordum. Çok pusuyorlar arkadaşlar bu arenada. Neyse toparlayacağız. Bakın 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 bakın. Pusuyorlar. Neyse toparlayacağız. Daha ilk elimiz.
Bekle, ismini alayım.
Bulut ay.
Bulut. Ay. Brr. Bir şey değişti.
Arkadaşlar siz mezarcı mısınız? Mezarcı mısınız yoksa karavuralcı mısınız? Karavuralcı olanlar yorumlara karavuralcıyım yazsın. Mezarcıdan olanlar da kanala abone olsun. Sayımızı bilelim arkadaşlar.
Hemen gel gidelim kanka. Gemi başlayacak birazdan. Gemiyle gideriz alan içine gel.
Hemen çıkalım şöyle.
Şu topla atlaması çok zevkli. dört x. Giriyorsunuz, bir basıyorsunuz. Boom.
Şöyle hemen hareket etmeye başlamışız.
Burada M yirmi dört altı X var, alacak mı?
Olur.
Bu sandıkta. Ha, buradan birini vuracağım galiba, dur. Kaçıyorlar ya.
Info atsana.
Kulübe içi. Giderken aşağı bakamıyorum. Tam vuracaktım ya. Kaçması ölmüştü. Öne yatalım.
Sen boş galiba.
Hiç kimse yok mu ya?
Düşüyordum az daha ve düştüm. Neyse bekle. Aşağıya drop atmış zaten, dropları alalım. Sen de o. Kill yapmamız gerekiyor ya. M G'yi niye bırakıyorsun acaba? Oyun ya. Şunu öldürsene. Bana sıkıyor ya. Nerede lan? Ben de göremiyorum. Oha. Oha bak. Evet arkadaşlar, bir kişi bulduk. Daha demin yanlışlıkla videoyu kapattım ama neyse. Devam edelim. Şurada biri var gibi gördüm. Şöyle gidelim. Geldim.
Karşı chest'e bak şu.
Bekle, arabayı siper yapacağım sana.
Yok yok, o göremez, gel şöyle. Bak şurada da bir
Arkada gördüm, eve girdi.
portal atarsın.
Kim? Arkadaşlar görüyorsunuz. Her yer pusucu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.